MasterChef Türkiye jürisi Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna sıkça favori yarışmacı tartışmalarına konu olmasına rağmen yaptıkları açıklamalarda yıllardır kimseyi öne çıkarmadıklarını net biçimde belirtiyorlar. Örneğin Ocak 2025'te Gel Konuşalım canlı yayınında herkesi çok iyi hazır gördüklerini söyleyen Danilo Şef, "Bu sene herkes çok hazır geldi, fiziksel ve mental olarak zorlu bir yarışma" dedi. Somer Şef ise bu sezon belirgin bir favorinin olmadığını, elediğine şaşırdıkları yarışmacılar olduğunu vurguladı. Örneğin Serhat'ın ilk hafta elenmesi ve Ezgi kategorisinde sert rekabetin öne çıkması dikkat çekiciydi. Şefler ayrıca Beyza'nın yaşadığı kaza gibi dramatik anları da paylaşarak bu sezonun tahmin edilemez geçtiğini, favori görünümündeki isimlerin bile elenebileceğini ifade ettiler. Mehmet Şef en unutulmaz an olarak Serhat'ın elenmesini ve Beyza'nın yüzüne sıcak yağ sıçramasını işaret etti. Somer Şef bu durumun program tarihindeki en ciddi kaza olduğunu dile getirdi. Geçmişte belirli yarışmacıların jüri tarafından öne çıkarıldığını düşündüren bazı sosyal medya yorumları olsa da jüri üyeleri net biçimde bu yıl böyle bir durumun olmadığını söylüyor. Somer Şef, Surprise Season olduğunu ifade ederek eleme potasında dahi kimin gideceğini tahmin edemedik dedi. Sonuç olarak jüri seviyesinde açıklanmış bir favoritizm durumu bulunmuyor. Medyada dile getirilen şok itiraflar çoğunlukla interpretasyondan ibaret ve objektif bir temeli yok. Bu nedenle MasterChef jürisinin gizli favori yarışmacısı var iddiası mevcut tüm açıklamalar göz önüne alındığında gerçeklerle örtüşmüyor.